Adım Farah dizisi yeni bölümünün ikinci tanıtım videosu ile ekranlara gelmiştir. İkinci tanıtım videosu dün gece yayınlanmış ve Demet Özdemir'in Engin Akyürek'le olan partnerliği çok konuşulmuştu. Tüm Twitter kanallarında e, bu ikili e, tag edilmiş ve e, T T edilmişler. Adım Farah dizisinde oynayan partnerlerin oyunculukları herkes tarafından çok beğenilmiştir. Demet Özdemir'in oynadığı rol Farah Erşadi ve Engin Akyürek'in oynadığı Tahir rolleri birbirlerine aşık olmuş ve birbirleri için her şeyi yapmaya e, hazırlar. Fakat Farah e, oğlu e, Kerimşah için her şeye dayanabilir. Onun sağlığı için e, Tahir'den uzak durmayı seçmiştir. Yeni bölümde bizi neler bekliyor? E, bütün detay, tüm detayları öğrenmek için bizi izlemeyi unutmayın.